Merhaba arkadaşlar. Bugün gene kamptayız. Geç vakitte geldik. Şu an çadırımızı kurma telaşı ve tavuk güveç yapma telaşındayız. Korsan Koyu'na gitmek hedefimiz. Korsan Koyu 10 kilometre ötemizde. Biz şu an Karaöz'ü geçer geçmez ormanlık alanda kampımızı attık. Sabah da Korsan Koyu'na gideceğiz. Orada vakit geçirip Gelidonya Feneri'ne çıkmayı düşünüyoruz. Güzel bir etkinliğin başındayız. Günaydın arkadaşlar. Bir saat önce falan uyandık. Kahvaltı hazırlıklarına başladık. Çadırımızı topladık. Eşyalarımız hazır. Kahvaltıyı Korsan Koyu'nda yapmayı düşünüyorduk. Ama ben uyandım uyanalı. Saat 6 gibi falan uyandım. 6'dan itibaren 4 tane 5 tane araba geçti Korsan Koyu'na doğru giden. Ve işimizi şansa bırakmak istemedik. Gittiğimiz yer bulamayabiliriz. Çünkü günübirlikçilerin uğradığı bir yer orası. Gece çadırda kuran olduysa yer bulmamız imkansız olabilirdi. Bu saatte olursa. Çünkü bayağı bir araba geçti o tarafa doğru. Burada kahvaltı yaptıktan sonra dediğim gibi Korsan Koyu'na gideceğiz. Korsan Koyu'nda yer bulabilirsek masa sandalye kurup sonra Gelidonya Feneri'ne çıkacağız. Bulunduğum yer uçurummuş. Denizi görebiliyoruz ama sahile inmemiz imkansız. Çünkü tam uçurumda. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar şu an Gelidonya Feneri'ne doğru yola çıktık. Yanımızda sadece 5 litre su var. O da arkamda. Suyu taşımak bana düştü. Şu an gittiğimiz yol patika yol. Birazdan pardon toprak yol. Yol bozuk olduğu için arabamızın altı yere değiyor. O yüzden yürüyerek gideceğiz. Bir 100-200 metre sonra patika yoldan tırmanışa geçeceğiz. Tam bir fikrim yok ama levhalarda yazıyor. Ortalama 2 kilometre falan tırmanışımız var diye biliyorum. Çünkü geçen sene gelmiştim buraya. Pardon, 2 sene önce falan gelmiştim buraya. O zaman bayağı yorucu bir tırmanış gerçekleştirdik. Mevsim olarak da Ekim ayı falandı. Bayağı bir efor sarf etmiştik. Bugün de aynı şekilde efor sarf edeceğiz. Korsan Koyu'na uğramadık. Gelidonya Feneri'nden sonra uğramayı düşünüyoruz oraya. Artık bizim geziler biraz hızlandırılmış oluyor. Gittiğimiz yerde atıyorum Gelidonya Feneri'nde en fazla duracağımız tırmanışı inişiyle beraber 2 saat falan. Korsan Koyu'nda yaparsanız bir yemek yapıp öğle yemeğini orada geçiştireceğiz. Sonra ya dönüş yolu ya da önümüzdeki güzergahlarda neresi denk gelirse oraya gitmeyi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, şu an taşlı yolu geçtik. Gelidonya Feneri'ne giden patika yola geldik. Bu yolda 2 kilometre dediğim gibi yürüyüşümüz var. Daha doğrusu tırmanışımız. Daha sonrasında Gelidonya Feneri'nin manzarasında videolar çekip yarım saat 45 dakika oyalanıp tekrar geri döneceğiz.
Tam yarım saat sonra attım. Şurada 5 dakika bir mola.
Tırmanışımız devam ediyor. Şu an en fazla geldiğimiz 1 kilometre. Yaklaşık 1 kilometre daha yolumuz var. <clears throat> Patika yol boyunca devrilen ağaçlar var. Ve ağaçları motorlarla kesmişler. Bışkılamışlar yani yolu temizlemek için. Çok güzel bir yer bu yol. Ulusal bir yol olduğu için temizleme ve açma çalışmaları yapılıyor sanırım burada. Patikada yol devam ederken dinlenmek için belediyenin yaptığı bir tabure vardı. Yorulanlar dinleniyor. Dinlensin diye. İlk yolunu yürüyen 3 kişi denk geldi. Biri Adrasan'dan Karaöz'e gidiyordu. Diğer ikisi de bizim arkamızda kaldılar. Onlar da Adrasan'a gidiyorlar Karaöz'den. Üçü de yabancıydı. Yabancılar bu yoldan daha çok gelip geçiyorlar. Turizm için iyi bir şey. Geçen sene geldiğimizde Korsan Koyu'nda iki tane işletme vardı. Onlar da yapım aşamasındaydı. Bugün gördüm ki 5-6'ya çıkmış sayısı. Bu da bu yolun bayağı bir işlek olduğunun anlamına geliyor. Şu an tırmanıştayız görüldüğü gibi. Soluk soluğa kaldık. Kahvaltı yapıp da çıktık. Onun verdiği bir ağırlık var. Ama yolumuz az kaldı. Şöyle göstereyim. Yola düşen ağaçları bışmışlar hep. Gelidonya Feneri'nin eşsiz büyüleyici manzarasını izlememize 10 dakikamız kaldı. Son bir tırmanıştan sonra Gelidonya Feneri karşımızda olacak.
Enfes bir yer burası. Şu gelenler bizimle geldiler. Ekibin bir parçası bunlar da. Öndeki arkadaş Antalyalı. Benim adaş yok mu da? Yanınızda bardak var mı? Arkadaşlar, Gelidonya tırmanışımızı tamamladık. Belediye buraya bayağı bir yatırım yapmış. Yatırım yapmış derken para konusunda değil, Likya yolunu yürüyenler için bir yatırım yapmış. Şu an bir ağacın altına teras gibi dinlenme yeri yapmış. Çadırda kurulabilir buraya. Yani belediyenin Likya yoluna ve yürüyüşçülerine vermiş olduğu katkı. Bu yolun Ölüdeniz'den başlayıp Patarya'ya doğru süren 70 kilometrelik bir parkuru yürüyen birisi olarak teşekkür ediyorum. Eğer vaktim ve zamanım olursa bu yolu tamamlamayı düşünüyorum. Toplamda 540 civarı diye hatırlıyorum ama yanıltmak da istemem. 500'ün üzerinde bir kilometre var. Antalya'nın bir ilçesine doğru devam eden bir yol bu. Çoğunlukla yabancıların yürüdüğü bir yol. Yani şu an tek sıkıntı burada kara sineklerin hala toprak altına girmemiş olması. Aşırı bir kara sinek var burada. Kasım ayındayız. O da Antalya'nın sıcaklığından oluyor. Uzun ömür yaşayabiliyorlar burada. Geberesiceler. Birkaç kamp atan arkadaş var burada. Sanırım yürüyüşçü değil onlar.
Yolda karşılaştığımız iki kişilik Likya yolu yürüyüşçüsü yabancılar daha gelemediler. Çünkü ortalama bu yolu yürüyenlerin sırt çantasının ağırlığı 20 ile 25 kilo arasında oluyor. Normal. 2 kilometrelik tırmanışı 1,5 saatte falan anca yapıyorlar çoğu zaman. Çünkü kendi başıma geldiği için biliyorum. 2 kilometreyi 1,5-2 saatte çıkabildim. Böyle yerlerde yanınızda bol miktarda su olmalı. Kendim için konuşuyorum. Aşırı su içen bir adam olduğum için yetmiyor. Yani 3 litreyle çıkamadım ben. 3 litreyi bitirmiştim 2 kilometrede. Burada manzaranın tadını çıkarıp bir yarım saat 45 dakika sonra Korsan Koyu'na doğru inişe geçeceğiz. Arkadaşlar, Gelidonya Feneri'nden indikten sonra Korsan Koyu'na gidecektik ama planda değişiklik yaptık. Sebebine gelince Korsan Koyu küçük bir koy ve müşterisi çok. Yani gelen giden eksik olmuyor. Biz saat 2 gibi falan Gelidonya Feneri'nden indiğimizde akın akın geliyorlardı insanlar. Hiç kendimizi risk atmadık. Oyalanmamak için denize girmeyi düşünmüyorduk zaten. Şu an Adrasan'a geldik. Adrasan'da karşıdaki yer Adrasan sahili. Biz sahili geçip biraz daha taşlı yoldan ilerlere doğru geldik. Şu an bulunduğumuz yerde balık tutmaya çalışanlar var. Biz de uğraşıyoruz balık tutmaya. Tabii biz geleli daha yarım saat olmadı. Yukarıda yemeğimizi hazırladık. Pişmek üzere. Yemeği yedikten sonra artık burada vakit geçireceğiz. Deniz kenarındayız gördüğünüz gibi. Burada 200 saat oyalanıp sonra denize yola çıkacağız. Bu kamp da böyle geçti. Son durağımız Adrasan'mış. Adrasan'da dediğim gibi oyalandıktan sonra günü bitirmiş olacağız.